Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyun tanıtacağız ve
Merhaba. Yeni oyun serimizde bugün Samurai Flash var.
bu şu anda babanın telefonundan çekiyoruz. İstanbul'a yarın gideceğiz.
Evet, artık tatilimizi bitiriyoruz.
Oyunda 5 gün önce yapılmış. O yüzden çok yeni. Yani ses yok.
Bu arada full sürümünü bulduk biz. Tek deneme yapacağız.
Evet. Annem.
Oyunu beğenmedik aslında. O yüzden fullü nasıl onu göstereceğiz.
Yo, beğendik aslında.
Ben çok beğenmedim ama neyse, devam et. Ses yok mesela oyunda.
Evet, ses yok.
Daha 1000 kişi falan indirmiş. Yani çok yeni.
Mesela Kasa
5 Ağustos'ta güncellenmiş daha ya. 3-5 günlük.
Crash'i ne kadar yüklemişler?
Kasa Crash çok fazladır ya.
1 milyar. Aa, boss. Hemen. Baby. <laughs> Baby toy.
Bu arada abone olmadan izlenme sayısı %80. Yani 10 kişinin 8'i abone olmuyormuş. Yani abone olun, bir zararı yok ya.
O yüzden ben aşağı atladım.
Ücretsiz abonelik. Değil mi?
O yüzden ben de aşağı atladım.
Evet, tamam olur.
Shop'a gittim. Ha. Bütün kılıçları aldım. Hey baba.
Hı.
Bütün kılıçları aldım.
Aa, full'ün bu güzelliği var aslında. Her şey bir anda neler olacağını görebiliyor.
Zaten güçlenmiyorsun ki sadece.
Ama oyun çabuk bitiyor. Şuraya baksana, ekran nasıl sığmamış ekrana para. Çabuk güçleniyor, oyun çabuk bitiyor. Böyle bir günlük falan deneyecekseniz, denemelik oyunsa değil mi? Full'ü tehlikeli ama full tabii ki. Yani farklı isimde, farklı içerikte.
Ya bunları açamıyoruz. Ona sinir oluyorum.
Tamam, açılmıyorsa geç.
Parayla açamıyoruz bunları.
Tamam, onları demek ki hak etmek lazım.
Bende anneler var, söyleyeyim mi? Kostüm olarak.
Ne?
Bu kostümler var. Bu var, o kadar.
Hmm.
Diğerleri de çıktı ama daha gelmedi.
Burada amaç ne şimdi?
Boss şu anda oba gidiyoruz.
Samuray tıkır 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 koşup kesiyor mu?
Uça.
Ha, sadece move değil mi? Ya basılı tutup taşıyorsun.
Ama bence çok güzel bir oyun.
Idle oyunları ya.
Hopa hopa hopa.
Zaten görüntü şey Unreal'da değil, şey Unity ile yapılmış.
Zaten birazcık donuyor. Oyun donuyor azıcık. Annemin telefonu.
Ya böyle oyunlar yazmak çok basit biliyor musun Emir? Çünkü sadece modelleme var ya. Karakterler hazır. Senaryoyu güzel bir senaryo düşünürsen karakter, hareketler falan hep hazır.
Ha bak reklam. <laughs> Reklam. Hop bu da gitti.
Oyun full ama reklam çıkıyor bu arada. İnterneti kapatınca muhtemelen çıkmayacak.
Ha. Ya hep böyle oluyor. Ay, aradan kapatıyordu. Neyse ki iki kere basmamız gerekiyor kapatmak için.
Drag to catch them all.
Ha bu oyunda annem benim kendi telefonumda var.
5'ten fazlasını bul. Bul bakalım ne varmış.
Hayır hayır, böyle oluyor. Mecbur 12 saniye bekleyeceğiz.
Aa, neden ki acaba?
Bilmem ki.
Bu nasıl bir bug'dır ya?
Ne bakı?
Ha, reklam süresi varmış ya.
Ne sandın?
Tamam, ben oyunun yeni bölümü sandım ya. Reklam olduğunu sanmadım. Dur interneti kapatalım o zaman.
Oyun internette mi bilmiyorum. Bir tane inek mi ölüyor? Ama bu inek değil galiba. Bu dünya ne?
Hayır hayır, o <laughs> odun kesme makinesi.
İnek zannettim.
Emir bence bu oyunda hiçbir şey yok ya. Bir saatlik oyun mu? Çerez.
Ben 10 gündür oynuyorum anca 10.
Ya full yani aşama yok ki, böyle sadece kese kese gidiyorsun değil mi?
bölüme geliyorum.
Bir action yok yani. Şuna perfect yazıyor. Böyle bir oyun yazalım, bir senaryo düşün de. Bu boss'u geç.
Nasıl geçemiyoruz ki?
Niye? Full'de geçersin ya.
Hop hop. Zaten güçlenme diye bir şey yok ki. Güçlenme diye bir şey yok. Sadece skin alabiliyorsun. Kılıçlar aynı. Sadece uzunluğu farklı. Değil mi?
Sesi de yok oyunun zaten ya. Daha çok yeni bir oyun. Version 2. İkinci versiyonda düzeltirler. Aslında geri bildirimde bulunalım ya Emir.
Tamam. Yoruma yapalım yorumda. Oyunda 5 gün önce yüklenmiş. Ama çok ses yok, bir şey yok ders. Ya. Skip değil mi? Ha, bir saniyeliğine kesiyoruz. Neyse. <laughs> Yeniden başlıyoruz. Olmadı. Ya skip diyemedim. Bir saniye sürdü zaten. Bir saniyede <laughs> başlattım. Geri başlattım. Şu çimenleri kesmek çok zevkli ama çok donduruyor oyunu. Hoppara hoppara hoppara. Ya her gelen sineği arı zannediyorum, yeter. Köydeyiz zaten, yarın gidiyoruz İstanbul'a.
Bu şimdi kırmızı çizgiler uzun şu kuyruklu yıldız gibi geliyor ya.
He.
Orada aslında ne demek istiyor biliyor musun?
Ne?
Samuray onlardan bile hızlı.
Arkamdaki mi?
Arkandaki ve o kırmızı böyle yıldız atıyorlar ya.
He.
Aslında o ninja yıldızı ya. Bizim bildiğimiz bu. Niye samuray?
Nasıl?
Samuray ve ninjalar ayrı da. <coughs> Şimdi aslında burada demek istediği şey herhalde Emir.
Evet.
O kadar hızlı ki samuray.
Hı.
Onların daha izin dururken koşturabiliyor.
O yüzden böyle ninja yıldızların arkasında kırmızı uzun bir kuyruk var ya.
Ha.
O işte. O ağırlaştırılmış çekim.
Hangi kılıcı seçeyim, bu olur mu?
Olur herhalde. Güç diye bir şey yok galiba, değil mi henüz?
Evet, güç diye bir şey yok.
Sadece şekilli şüküllü.
Sadece 8 var. Bak baştan sonra bu normal. Yani bu da kılıcı. Pikachu.
Ama bu klasik falan filan diyor.
Bu.
Bu nasıl bir klasik ya? Epic, Legendary, Mystic.
Epic.
Tamam ya, en sonuncu her zaman iyidir. Onu seç. Onu da göster.
Yok ya, sadece şekil. Şekil olarak en iyisi hangisi? Bakayım.
Ninjalar bunları kullanıyor muymuş ki?
Loki'nin asasına benziyor. Bu.
Robot gibi ya, nasıl ninja bu? Görsellerin biraz değişmesi lazım. Neyse, geri bildirimde bulunalım.
Hangisine?
Hem diyelim ki full yüklenilebiliyor. Bunu hemen cracklemiş ya.
Full yüklersin zaten.
Ama adamlar parayla satıyor ya. Full yüklenirse nasıl para kazanacaklar?
Para, yok, gerçek para değil ki bu.
Gerçek para ya.
Nasıl? Annemin telefonuna yükle dedim, yükledi.
Oyun için, işte oyun içinden para alıyorsun. Oyun içinden karakter alıyorsun mesela.
Ha.
İşte full kullanırsak adamlar nasıl para kazanacak? Bak şimdi. Bir kere reklam koymuşlar aşağıya.
Ha. Ana alsaydım be. Kostüm alsaydın.
Bak mesela bunu... Allah. O ne ya?
Bol.
Mesela shop'a gidelim. Getir.
Get it.
Niye bunu getiriyor ki?
Aldın. Altın şu anda galiba.
Ha bak, burada satın almayı yenile diye bir şey var. Henüz hazır değil ama oyun içinde. Bu ne ya, rapçi.
Bu boss.
Ne biçim boss'muş ya.
Boss roll. Isıya duyarlı füze bu. Isıya duyarlı füze geliyor geliyor geliyor.
Ben su muyum şu an?
Hayır, sen samuraysın işte. Aa, bitti.
Keserim. Keserim.
Acaba şu.
Save the girl. Kızı kurtar.
Baba.
Ha, yanlışlıkla kızı kesmeyesin diyor yani, değil mi?
Hı hı. Benimki galiba kasap bıçağı.
Kung Fu Panda'daki koşuş vardı ya, böyle çak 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 yapıyor, birinin elini yakıyor ya hatta.
<laughs> Hadi koru bana diyordu.
Onun gibi.
Ya bunu almak istiyorum. Get it diyorum. Niye bu geliyor? Get it.
Galiba full'de öyle bir şey mi yok?
Of ya. Ya normal. Bu arada annemin telefonuna da normal yükledik. Normalde bayağı yükseldim. Ya of ah. Ya of ya.
Bak o kadar hızlı ki daha onun şeyleri giderken, böyle izleri giderken. Aha.
Kafa atıyorum. <laughs> Duvara kafa attım ya. Oo bak, kılıç içinden geçti. Ha şimdi geçemedi.
Ya oyun çok güzel ya. Oyuna ben bayıldım bayıldım. Çok güzel bir oyun ya. Bayıldım.
Bir ara tanıtmıştık ya, şey oyunu vardı, o daha güzel bence.
Ne?
Ateş ediyorsun hani sağdan soldan yansıyıp illa kafasından vurman gerekiyordu ya.
O nedir?
Hani silah değiştiriyorsun da en son basketbol topu mu ne atıyorsun da. Böyle yamuk yumuk zombiler geliyor, çat kafasından vuruyorduk ya. Videosunu çektik ya hatta ya. Neydi onun adı?
He, hatırladım hatırladım.
Hemen unutmuşuz onu ya.
Hatırladım. Ama ismini unuttum.
Join Clash'miş.
Hayır, Join and Clash değil o.
Bu o değil mi işte?
Knock 'em all.
Ha, no Camel. Okunmaz. K is silent.
Knock 'em all.
No Camel.
Sen şu anda Join and Clash'ı açtın. Ama zaten şu anda babam telefonda.
Bunların hepsi aynı ya zaten Emir. Baksana. Basılı tut. Idle oyunları bunlar.
Asıl sürekli. Ya zaten İstanbul'a gitmemize az kaldı ama İstanbul'a gitmek oho 10 saat falan sürecek. Ama biz o zaman uyuyacağız zaten, bir gün sürecek. Değil mi? Baba akşam gideceğiz.
Yani öyle planlıyoruz ha.
Hop. Abale dubale tap. Ya Ankara'ya gittik ya. Burası Akpınar. Zaten canlı yayınlarda görmüştünüz. Yani yok görmemişsiniz aslında. Boss. Deli. Deli. Koştur koştur koş koştur koştur. Hoppa.
Tamam, bu bölümü de bitir. Geçtin mi o su?
He.
Tamam. O zaman tam bu tanıtım bu kadar olsun. Zaten 10 dakika olmuş. Sen oynamaya devam et.
Dur şu bölümü. Şu bölümü geçeyim ne olur.
Sen devam et oynamaya.
Ne olur şu bölümü de geçeyim ne olur.
Ama böyle bitmez ki bu oyun ya.
Bitmiyor ki zaten. <laughs> Daha portaldan geçeceğim.
Bence oyun güzelleşsin de ondan sonra tekrar çekelim.
Oyun güzelleşecek mi?
Tamam. O zaman birazdan başka bir video çekeceğiz. O zaman tekrar görüşmek üzere.
%20.
Kendinize iyi bakın.
Ya bu. Aa baba.
Bir şey demek istiyor musun?
Baba neden alamıyoruz söyleyeyim mi video izleyerek? İnterneti kapattık ya biz. <laughs>
Doğru. 3, 2, 1.
İki. Baba.